Sevgili canlar, sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar. Alevi hafızasını arşivlemenin sorunlarını konuşacağız. Ama Alevi hafızası da arşivleniyor. Arşivleniyor artık ve dijital ortama orijin haliyle aktarılacak ve bilime açılacak. Bu konuyu konuşacağız. Tarihten günümüze kadar sandıklarda saklanan, dolaplarda saklanan e, kaynaklar, belgeler, bilgiler akademisyenlerimizin bu işe el atmasıyla sevindiren bir boyuta geldi. Bir başka sevindiren çalışma Alevi orijinliğini, yani tarihten günümüze gelen Alevi orijinliğini yaptıkları söyleşilerle, insanlarla birebir görüştükleri ses, video kayıtlarıyla gelecek kuşaklara aktaran canlarımızın arşivleri. Bu hem çok yorucu hem çok emek isteyen çalışmalar. İnsanların maddi gücünü de aşıyor, zaman olarak çok da zamanlarını alıyor olsa da damla damla biriken bir Alevi hafızasını artık söz etmeye başladık diyebiliriz. Alevi hafızasına katkı sunan canlarımızla birlikte olacağız. Bu akşam konuklarımızı hemen sizlere tanıtacağım. Akademisyen, yazar hocamız Kemal Akgün. Kemal hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum size ve bütün konuklarımıza.
İyi akşamlar hocam. Araştırmacı yazar Erdoğan Yalgın. Sevgili Erdoğan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Zeynel abi. Teşekkür ederim. Umarım çok sağlıklı, güzel bir program olur. Ee, bütün dostlara sevgiler, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Ya olacak olacak, güzel insanlar bir arada olduğu her yer güzeldir.
Evet.
Güzelleştireceğiz. Ve gazeteci yazar arkadaşımız Ahmet Koçak. Ahmet sen de hoş geldin.
Merhaba abi, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Arkadaşlara da merhabalar.
Merhaba.
Balkanlarda hem Balkanları hem Türkiye'yi gezen, gördüklerini yazan, kitaplaştıran, videolara çeken, fotoğraflar kaydeden bir Alevi dervişi Ayhan Aydın hocamız. Hocam sen de hoş geldin.
Saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum size, can dostlara ve tüm izleyenlere selam olsun, kucak dolusu aşk ile.
Eyvallah, eyvallah hocam. Hemen seninle başlayalım. Aleviliğin yazılı kaynaklarını biz bugüne kadar ya oryantalistlerden ya Türkologlardan öğreniyorduk. Alevi akademisyenlerimiz yoktu. Yazarlar, aydınlar son dönem orijinliğiyle kapı kapı gezerek bu belgeleri, bilgileri arşivliyor, arşivliyorlar ve bilim dünyasına açıyorlar. Hocalarımızın yaptığı bu çalışmayı nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, netameli bir soruyu bana sorarak <laughs> e, konuyu başlattın abi, çok teşekkür ederim, sağ olasın. Ee, ben kendi görüşümü söyleyeyim, tartışmaya e, katılmadan görüşümü söyleyeyim. Ben her türlü çalışmanın kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, hele hele e, son dönemlerde hafıza, yani e, toplumsal hafızanın neredeyse zayıfladığı bir dönemde insanların dün, hani amiyane bir tabirle dün yediğini, e, sabah yediğini akşam unutan, dün söylediğini bugün unutan bir dönemde e, yaşadığımız işte e, arşivlemenin ya da e, işte hafızanın yenilenmesi ya da hafızanın kayıt altına alınmasını ben kıymetli buluyorum. Siyasal tar- tartışmalar işin başka bir tarafı. Bir de bilimsel araştırmalar, hani benim kendi alanım değil. Bu konuda işte e, cönklerin bulunan e, el yazmalarının e, işte vesaire gibi bütün bunlar benim alanım değil. Ben bu konuda uzman değilim, akademisyen değilim. Bu konuda çok bir şey söyleyecek bir şey yok ama ne bulunursa bulunsun bu alanla ilgili yapılan çalışmada e, gerek el yazmaları olsun, gerek işte e, hani halk bilimcilerin deyimiyle giyim, kıyafet e, dahil olmak üzere o bölgedeki geçmişe yönelik ne varsa bulunup derlenip toparlanmasını ben çok kıymetli buluyorum. Dün e, şeyden gelince siz, Çamcı sizi ziyaret ettim. Dönerken Edremit'e e, şeye uğradım yine e, Tahtakuşlar Köyü'ne uğradım. Tahtakuşlar Köyü'nde ki e, o şey müzeyi gezdik ve müze e, ilk açıldığı dönemde ben o müzeye e, gitmiştim e, ve o müzede e, yani bugün müze gittikçe büyüyor, e, büyümüş, çok da farklı şeyler e, bulunmuş. Onlara görünce, onları e, izleyince tekrar e, müzenin, arşivlemenin e, ne kadar kıymetli olduğunu ve insan hafızasını yeniden nasıl dirilttiği konusunda bir kez daha e, çok daha kıymetli bir çalışma olduğuna, bu tarz çalışmaların kıymetli olduğuna kanaat getirdim. Ben kendim biliyorsun yıllardır bu işleri yapıyorum. Benim çalışma alanım daha farklı alan. İleride onu konuşuruz ama tartışmalı konuya gelince tartışmalı konuda birkaç şey söylemek isterim ben. Akademisyen arkadaşlarımız şu ana kadar e, şu ya da bu biçimiyle kendi olanaklarıyla bu işleri yapıyorlardı. Bunlardan bir tanesi herkesin de kamuoyunca bildiği Ayfer Hoca, Ayfer Karakaya. E, kendi doktora tezini de zaten e, alan araştırmaları üzerine, bulduğu el yazmaları üzerine e, yazmıştı. Ve daha sonra da son dönemlerde bunu bir ekiple yapmaya çalışıyor ve e, yaptığı ekip e, içerisinde de genç akademisyen arkadaşlarımız var. Onların bu çalışmalarını ben takip ediyorum. E, bunun az önce de girişte de söylediğim gibi e, işin tartışma kısmına girmeden yapılan çalışmanın kıymetli olduğunu, bulunan her belgenin kayıt altına alınmasının kıymetli olduğunun altını çizmem gerekiyor. Bu, bu bunu söylemem gerekiyor. Ee, yine e, birçok arkadaşımız, Ayfer Hoca'nın dışında birçok arkadaşımız, genç akademisyen arkadaşlarımız bu alanda çalışmalar yapıyorlar. Onlar belki kamuoyuna bu kadar çok yansımıyor. Yakın zamanda belki bunlar daha, daha da çoğalacak. Kamuoyunda bunlara şahit olacağız ama e, doktora tezleri, yüksek lisans tezleri gibi tezlere de yansıyan çalışmalar var, alan çalışmaları var. E, bunlar önemli. Niye önemli? E, hem kendi yaptığım çalışma üzerinden de Ayhan'ın da yaptığı çalışma üzerinden yola çıkarak şunu söyleyeyim. Artık toplumun hafızası dediğimiz işte dedeler, ozanlar vesaire gibi o e, geçmişten bugüne kadar o kültür taşıyıcılarımız, taşıyıcı kimliklerimiz gittikçe aramızda yok oluyorlar. Ve e, yaşadıkları o tarihsel e, şeyde taşıyıcı e, kimliklerle beraber kendi akıllarındaki var olan bilgiler de derlenip toparlanmadığı için, kayıt altına alınmadığı için onlarla gidiyor. Birçok değerin böyle kaybolup gittiğini biliyorum ben. Daha birkaç gün önce seninle burada yine bir Tahtacı köyüne beraber gittik. seksen üç yaşındaki bir e, zakirimizi kayıt altına aldık. Beraber gittiğim için orada da göz, gözlemlediğim şey şuydu ki, belki bundan on yıl önce o kayıt yapılmış olsaydı çok daha verimli olabilirdi. Çünkü daha dinamik e, işte e, konuşma, icra, e, işte hafıza konusunda daha dinamik e, bir kafayla karşılaşır ve o dinamizmden daha çok faydalanabilirdik. Hayır, seksen üç yaşındaki insandan yine verimli bir e, kayıt yaptık mı? Yaptık. Bu önemli ama dediğim gibi bundan on sene, on beş sene önce bu kaydı yapmış olsaydık çok daha farklı belki bilgiler ya da o sorduğumuz soruların yanıtlarını çok daha e, şey kapsamlı bir biçimde alabilirdik. Bu yüzden çok kıymetli. Ben buradan e, keseyim çünkü kendi çalışmamda birkaç örnek de vereceğim. Yani şöyle e, bundan işte on beş sene önce ya da yirmi sene önce Dersim'de yaptığım bir kayıt var. E, onu şimdi e, işte bunlara bakıyorum. O yaptığım kaydı e, yayına hazırlayacağım. Şimdi oradaki işte e, kıyaslamak için şunu söyleyebilirim. Orada kayıt yaptığım dedenin yaş itibariyle daha e, genç olduğu için hafızasında e, birçok şey e, dinamikti ve bize istediğimiz soruları e, daha e, şey alabildik, ne derler ona, e, daha sade, duru e, bir anlatımla alabildik. O yüzden kıyaslama e, yapmak istedim. Birisini genç yaşta yakaladık, diğerini daha e, şey, geç yaşta yakaladık. İkisinin arasındaki kıyas bu yüzden çok önemli. Biz kaçırdık. Kaçırdık derken bu derleme ve araştırma meselesini bundan yirmi yirmi beş yıl öncesinde bugünkü kadar ciddiye alıp e, bu konuda kurumsal çalışmaların yapılması gerekiyordu. Ama ne yazık ki kurumsal çalışmalar hala bugün bile yapılmıyor.
Ama kurumlardan bekledik bu çalışmaları, değil mi?
Evet. Hala bugün bile yapılmıyor. Bugün bile yapılmıyor. Bir Ayhan Aydın'ın çalışması ya da diğer arkadaşlarımızın çalışması, bu alanda çalışan üç beş tane arkadaşımız var. Bu arkadaşlarımızın çalışmasıyla e, işte yani kayıtlar yapılıyor ve bu kayıtları bugün işte elimizin altında şey tutmaya çalışıyoruz ya da toplumla paylaşmaya çalışıyoruz. Oysa kurumsal olabilmiş olsaydı bu çalışmalar çok daha verimli olabilirdi ya da kaybımız çok az olurdu. Mesela diyelim ki kayıt altına alınmış yüzde üzerinden versek bugünkü kayıtlar yüzde altmış yetmiş civarında bir kayıp olmazdı da bu kaybımız yüzde onlarda yüzde yirmilerde olabilirdi. Bundan yirmi yirmi beş sene önce başlamış olsaydık. Yani son dönemlerde yapılan kurumsal çalışmalar var. Laf oraya gelince belki söyleriz ama şimdiden hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. İşte Madımak Hafıza Merkezi bu anlamda çok kıymetli. Mesela otuz yıl sonrasından değil de bunu daha erken yapabilseydik ve otuz yıl içeri, yani yaptığımız süre içerisinde e, bunu geliştirerek devam etseydik çok daha e, kıymetli olabilirdi.
Aynen.
E, geç kalınmış bir iş, yapılan iş güzel bir iş. Umarım bu çalışmalar e, bize e, şey yapar, yani kurumsal çalışmanın, kurumsal disiplinin ne kadar kıymetli olduğunu da bu çalışmalar bize gösterir.
Eyvallah Ahmetciğim. Ayhan Hocam, seninle devam edelim. Yazılı kaynakların ortaya çıkması, arşiv çalışmaları. Yani bilmediğimiz, duymadığımız belgelerin ortaya çıkmasına sen ne diyorsun?
<clears throat> Çok değerli üstadım, değerli abicim, yıllardır e, senin de çok değerli kayıtlarını izliyoruz. Almanya'da yirmi beş yıl öncesinden kayıtlarını zaman zaman paylaşıyorsun. İnsan duygulanıyor. İlk Almanya'daki Alevi örgütlülüğünü canlı canlı oradaki simalarımızda görüyoruz. Göçenlere rahmet olsun, emek verenlere aşk olsun. Şimdi Bir Afrika atasözü dermiş ki, bir bilge insanın, bir yaşlı insanın göçmesi bir koca kütüphanenin yok olması gibidir. Şimdi insanlık çağ, eski çağlardan beri hafıza üzerine kurulmuştur. Anadolu'da bazı mezarlara baktığımız zaman antropolojik olarak e, evlerin e, altlarında mezarlıklar çıkıyor. E, ve bu küme küme birbiriyle bitişik evler bir neredeyse köy oluşturuyor. Dolayısıyla e, geçmişle bugünü bağlamak antropolojik olarak çok eskiden beri insanların, insanların hafızalarını bir ölçüde yaşatmalarıyla ilgili. Sadece sevgi, saygı, atalar değil de eşyaların saklanması, bazı kullanılmasa bile günün zamanı geçmiş objelerin bugünlere kadar taşınmasının bir nedeni de bu ölümsüzlüğü yakalamaktır. Hafızayı canlı tutma bilincinin insanlardaki en bariz örnekleridir. Yazılı kaynaklara gelecek olursak, yani bu çok boyutlu bir konu. Ee, konu Alevilik, Bektaşilik ama eğer e, Selçuklular döneminden bugüne gerçekten de çok az yazılı eser kalmışsa, Osmanlı'nın ilk kuruluş döneminden de bugüne çok az eser kalmışsa, daha sonraki yüzyıllarda Osmanlı resmi tarih yazıcılarının bize bırakmış olduğu tarih, tarihi belgelerle yeniden bir tarih yazma, yani Başbakanlık Osmanlı arşivleri, vakıflardaki belgeler üzerinden bir Alevi Bektaşi tarihi yazmak konusunda yola girersek hemen alternatifini aramak zorundayız. Acaba bizde neler vardı? Yani her zaman kıyılan, her zaman sürgün, sürgüne gönderilen, her zaman zor şartlarda yaşamak durumunda kalan Alevi Bektaşi Kızılbaş halk toplulukları neler üretmişlerdi ve onlardan elimize ne kalmıştı? Dedelerin secereleri, hatıraları, ozanlarımızın cönk dediğimiz el yazmasına geçmiş en eski tarihli belgelerden bugüne kadar ulaşan bizim yazılı belgelerimiz, velayetnameler ve daha nice şeyler. Ee, bu bilgi, belge, dokümantasyon oluşturma gayretleri bütün devletlerde, bütün topluluklarda vardır. Dolayısıyla biz Alevi Bektaşi Kızılbaş toplulukları aslında çok da şanssız değiliz. Bizim de yazılı belgelerimiz var. Bizi yazan kaynaklar var. Aleyhimizde olmuş olsa bile bizi tanımlayan belgeler de bizim için çok önemli. O yüzden bugüne kadar yapılmayan şey şuydu.
Eksik yapılan şey ya da yani her şeyi derleyebilme gücüne sahiptik biz kurumlar olarak, aydınlar olarak, bu konuyla çalışanlar olarak. Çünkü Başbakanlık Osmanlı arşivleri gibi devletin resmi kurumlarına girmek hiç de zor değildi. Peki bize bu pratikte ne verecekti? Osmanlı'nın bize bakışını bazı belgelerden öğreniyoruz ama çok ciddi bir analiz yapılmadı. Çok ciddi eleştirisel bir gözle bu kaynaklara bakılarak devletin bizi nasıl gördüğünü tam biz ortaya koyamadık. Bunun karşısında Alevi Bektaşi Kızılbaş halk topluluklarının ellerinde bulunan bütün özel e, yazmalar, bilgiler, belgeler, dokümanlar da e, sağlıklı bir şekilde elde edilip de bir bilim heyeti tarafından bunlara bakılarak biz neler e, ürettik? Bizim ürettiğimiz dediğimiz eserlerin içine devlet ne kadar elini soktu? Biz zaman içerisinde nasıl değişimlere uğradık? Bunları da bu belgeler üzerinden okuyabilecektik. Fakat bu eski yazıları okuyabilecek e, insan sayımız da gerçekten çok azdı. Dolayısıyla bunları yetiştiremedik. Yetişenlere gerekli desteği veremedik veya bu bilinçten yoksunduk. Hatta bazıları dedik ki, bazılarımız da dedik ki biz sazımızla, sözümüzle geldik. Tarihi belgelerimiz yakıldı, yıkıldı. Dolayısıyla elimizde bir şey yok yanılgısında da kaldı. Kalbuki ki e, bırakın onları, en az otuz kırk tane velayetname örneği bizim yazılı kaynaklarımız, yani beş yüz altı yüz yıl öncesine kadar gidebilen, doğrudan bizim kimliğimizi, inancımızı ortaya koyan eserler vardı. Bütün mesele şuydu. Bugün Türk Kültürü ve Hacı Bektaş Araştırma Merkezi vardır. Eskiden Gazi Üniversitesi'ydi. Şimdi Hacı Bayram Veli Üniversitesi oldu. Onun bünyesinde yaklaşık otuz yıldır faaliyette bulunan bir kurum vardır. Ve bir de üç ayda bir dergi yayınlar. Alevilik Bektaşilikle ilgili belgelerin, bilgilerin toplandığı da bir merkezdir. Devletin resmi bakış açısını yansıtması bakımından taraflıdır. Ee, bizi bazı yazılarıyla, yorumlarıyla, toplantılarıyla, etkinlikleriyle asimile eden de bir yapısı vardır. Fakat her şeye rağmen bunlar bu bilgileri, belgeleri topluyorlar. İşte bizim devlet gibi bir gücümüz yok, bizim böyle olanaklarımız yok demek biraz kolaycılık oluyor. Bizler otuz beş kırk yıldır örgütlenen bir toplumuz. Gerekli aydınlarımız da var, öğrencileri de yetiştirebilirdik. Suçu biraz kendimizde aramamız gerekiyor. O yüzden onun karşısında bağımsız bir Alevi Bektaşi Araştırma Merkezi'ni, enstitüsünü oluşturamadık.
Onun en önemli ayaklarından birisi de bizim tarihsel yazılı materyallerimizin bir araya gelmesiydi. Tekrar etmekte fayda var. Bazı dedelerimizin kıskançlığı, bazı ocaklar arasında çekememezlik, bazıların gerçekten de Osmanlı eliyle yazılmış sahte belgelerin türetilmesi olmuş olsa bile yine de uzun yıllardan beri şarkiyatçılar, oryantalist dediğimiz insanlar, Batılı, Amerikalı, Avrupalı bazı bu konuya koleksiyoner olarak bakan ve biraz da belgeleri kendi elinde toplamak isteyen zihniyetlerin de belgeleri kendi yanlarında götürmesi. İsimlere girmeyeceğim. Yine e, Alevilerin hoşgörüsünden e, yararlanarak, saflıktan yararlanarak, devletten de bazen korkmamızdan da e, bunu istismar ederek çeşitli üniversite hocalarının dedelerin ellerinde bulunan belgeleri toparlamaları, hatta bunları satmaları, kendi uhdelerinde tutmaları, hatta e, iş çok derin ve uzun aslında bu konular, e, zevkli de bir konudur. E, ta e, Fuat Köprülü'ye kadar gider, Hürriyet gazetesinde de yayınlanmıştır. Netameli bir konu olmuş olsa bile, yani tartışmalı bir konu olmuş olsa bile, örneğin Hacı Bektaş dergahındaki eski yazmaların Amerika'ya e, satıldığı da yazılmıştır. Dolayısıyla biz bunların takipçisi olamadık. E, Alevilikle ilgili, Kızılbaş tarihimizle ilgili, Bektaşilikle ilgili yüzlerce değil, bence binlerce belge vardı. Hala da var. E, bir avuç insan e, çeşitli kendi olanaklarıyla, çeşitli kurumların desteğiyle, üniversitelerin, bursların, Avrupa Birliği'nin destekleriyle bunları derlemeye çalışıyorlar. Fakat ben biraz daha üstten bakıyorum artık bunların getirmiş olduğu acı tecrübelerden sonra. Örneğin rahmetlik Ahmet Hezarfen vardı. Cem Vakfı'na oldukça bilgileri, belgeleri getirdi Başbakanlık Osmanlı Arşivinden çevirerek. Bunlar değerlendirilemeden öyle kaldı. E, yazarların, akademisyenlerin çevirdikleri bazen kendilerinde kalıyor. Kendi bir proje çerçevesinde bunları yaptıkları için o projelerde veya doktora çalışmalarında kullanıp bunları başkalarıyla paylaşmıyorlar. Dolayısıyla böyle kopukluklarımız da var. Belki de e, bir çalıştay yapmak gerekirdi ve nihayet Pir Sultan Abdal Kültür e, iki Temmuz Kültür Vakfı'yla birlikte biz Ankara'da bu konuyla ilgili, sırf bu konuyla ilgili bir çalıştay yapmayı da başardık. Yani Aleviler bunu da başarıyor ama devamı gelmedi. Yani e, orijinal Alevi Bektaşi eserlerine nasıl ulaşılabilir? Bunlardan nasıl de yararlanılabilir? Bunlar nasıl değerlendirilebilir?
Velhasıl e, şu anda e, ben şunu görüyorum. E, yine üniversitelerden, yine e, devlet birimlerinden veya özel araştırma gayretlerinden dolayı birçok ulumuzun eserleri gün yüzüne çıktı. Fakat bunlar kritize edilemedi. Değerli hocam, değerli izleyenler, değerli Zeynel abicim. Yani karşılaştırmalı metinlerdir bunlar. Karşılaştırmalı metinler olarak incelenip ortaya konulmalıdır. Ne demek istiyorum? Diyelim Osman Baba Velayetnamesi, Demir Baba Velayetnamesi, Kolu Açık Hacım Sultan, Kaygusuz Abdal'ın on yedi tane eseri var. Nihayetinde ben saysam gerçekten en az yüz tane önemli eserimiz var tarihsel olarak. Bunlar hem tarih, e, tarihe giriyor hem de edebiyat konusuna giriyor. Dolayısıyla birden çok disiplini içine alan araştırmacıların birlikte hareket ederek ortaya ürünler çıkarabileceği bir alandan bahsediyoruz. E, kurumlar bu hassasiyette olmayınca, bu insanlar buralardan gerekli desteği göremeyince, herkesin de üniversitede kendi alanında çalışmaları olunca e, bu konular, yani siz sordunuz, yazılı kaynaklar konusunda kurumlarımız ciddi bir e, ürün ortaya koyamadılar, ciddi bir çalışma performansı ortaya koyamadılar. Hala da üzülerek söylemek gerekirse bu konu hala bomboş. Yani bizim yapmamız gerekeni, ekonomik kaygılarımız tamam, yetişmiş insan gücümüz az tamam ama e, biraz da fazla ağlıyoruz. Yani inisiyatifi kaptırmışız devletin kurumlarına. Şimdi de Ankara'da da bir yenisi çıktı başımıza, bakalım, o da ayrı bir konu, konuya katmayacağım ama dört koldan devlet ve devlet zihniyeti içimize girmiş. Şimdi Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nin e, Türk Kültürü ve Hacı Bektaş Araştırma Merkezi'nin topladığı eserlerde nasıl bir tarafsızlık ve yansızlık görebiliriz? Bunlar tümüyle halkla paylaşılabiliyor mu? Hepsine erişim mümkün mü?